Baho ne yaptın? Tabelayı bitirebilecek misin?
Evet abi ama ben hiç eve gelmem bu akşam, burada sabaha kadar bitiririm.
Tamam, dikkatli ol. Bana bak. Kendini değil dükkanı kitle, tamam mı?
Tamam abi.
<laughs> Hadi.
Ne oldu abi, ne diyor?
Halledecek ama bizim yarın sabah ona kadar bir şirket binası bulmamız lazım.
O zaman çare Tuncer.
Aa, aferin kız. Bu da öğreniyor işi yavaştan abi ha. Artık çenesine katlanacağız. Yapacak bir şey yok.
Abi, Kando abi ben gidiyorum sabahtan dükkana erkencikten telefonun başına oturuyorum abi.
Tamam, o zaman erken yatmamız lazım. Yarın çok kritik bir gün. Aha, biri geldi gene.
Kesin Şehriban geldi.
İddia ediyorum garanti hayatı manyağı.
Ceyhun saya Ceyhun.
Maşuka da olabilir mesela.
Lan bu kadar konuşacağınıza biriniz kapıyı açmıyor be. Aman zahmet etmeyin, zahmet etmeyin.
Abi açtım ben. Aa.
Allah Allah.
Mahcup etti adamı, mahcup etti ya.
Abi ben bayağı meraktan çatlarım yani. Bayağı çatlarım ben.
Guten Abend Kandemir.
Aa, Maşuka Hanım bu kadar da fazla ama.
Ben bugün kadın kimliğimle gelmedim. Daha çok kuzen kimliğimle geldim. Kızlar yattı mı?
Hepsi yattı.
Yatmadık ablam, yatmadık ama yatacağız şimdi. Ne oldu?
Ya Yaren, biz böyle kız kız dertleşelim mi biraz ya? Böyle bir kahve içeriz. Sen, ben, Derya.
Ben yatıyorum, ne yaparsanız yapın sabah erken kalkın.
Ee, iyi uykular Kandemir. Ee, bilinçaltını serbest bırak, rüyanda beni görürsün.
Maşuka, bizim yarın sabah çok erken kalkmamız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Erkencikten işe gideceğiz biz.
Ama sadece otuz dakika.
otuz dakika mı?
Ya evde canım çok sıkıldı ya.
Otur şuraya. Otur iki dakika. Kurcalama bir şey. Geliyorum ben.
Kimmiş kız?
Maşuka.
Ben bildim.
Ay iyi b*** yedin. Gelmiş aşağı oturttum şimdi. Tutturmuş Türk kahvesi içeceğiz. Karı karıya dertleşeceğiz falan gibi şeyler söylüyor.
Ay yok artık ya.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Aman buraya getirmeyin. Zaten bizim başımız şişti. Çekilecek kahrı yok o kadının yani.
Evet kızlar bakın rica ediyorum. Ee, ayrıca Kandemir abinin de odasının kapısını kilitleyin. Maşuka'yı da nüfusa almak zorunda kalmayalım, tamam mı?
Ay, taleplere bak. Yürü o zaman gel kahveyi yapalım. İndirelim odaya karıyı, ne yapalım?
Bize de bir çay koyun.
Ay yok artık be.
Ne alır kız? Aşk poşet çay.
Salla salla.
Aşk poşet çay.
İçerim vallahi.
Koy kız hadi be.
Yengem uyuyordu yoksa beni göndermezdi. Ama canım çok sıkılıyor ya. Böyle her gün aynı diziler yani. Onlar bana göre değil.
Maşukacığım ben sana şöyle anlatayım. Şimdi burası Türkiye. Burada mesela Gecekondu'daki kadın da aynı diziyi izliyor. Yalı'daki kadın da aynı diziyi izliyor. Şimdi ne yapacak ayrıca Şehriban? Yani mesela gecelerini nasıl değerlendirecek mesela?
Yani kadın bu yaştan sonra kendini kitaplara verecek değil ya. Birazcık idare edeceksin Maşuka.
Ya gençlik kızlar hayalleri gibi olmuyor ya. Böyle neler hayal etmiştik, böyle romantik düşler falan ama Olmayınca olmuyor işte.
Vallahi bu konulara hiç girmeyelim ya. Bizim ne genç kızlık hayallerimiz nelere döndü. Ben şimdi burada bir anlatırım var ya, ağlamaktan böyle tataklarımız akar, tataklarımız.
Ya hadi aksın tataklar ya böyle. Diyelim mesela bir romantik akşam geçirmek istiyorsunuz erkekle. Böyle sıcak bir yaz gecesi. Böyle. Ne yapmasını isterdiniz mesela?
Ya Maşukacığım Allah aşkına sen şimdi yani bu saatte bizim evimize bunu sormaya mı geldin? Bu mu senin olayın ya?
Ya hadi ya küserim bak. O zaman sen söyle hadi Derya.
Aa, vallahi Maşuka ben öyle süslü püslü şeyler sevmem bir kere. Yani bana sıcak olsun, samimi olsun yeter.
Mesela yani...
Mesela yani ne bileyim işte böyle basit bir sandalda bir yemek yersin, bir şeyler içersin filan. Ne bileyim yıldızlar, mıldızlar, deniz. Aman ya üf, sevin yeter. Üf, boş ver.
Vay çok iyi plan yalnız söyleyeyim ha, işler bu.
Ya acayip romantik yani. Hadi ben kapatayım falıma bakayım.
Maşukacığım senin falında ne çıkacağını hepimiz biliyoruz. Allah aşkına yapma bunu. Bak bizim işimiz var, gücümüz var. Sabah çok erken kalkacağız. Hadi bacım.
Tamam hadi o zaman ben gideyim. Ee, Kandemir yattım.
Cız! Yok sana Kandemir. Hadi ben seni geçireceğim. Hadi.
Ne yapacaksın?
Geçireceğim. Kapıya. <laughs> Bunun aklı başka çalışıyor ha. Başka yerde bunlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?